Tamam, bırak onu.
Gel buraya.
Hey, ben bir şey yapmadım.
Kıpırdama. Sakın kıpırdama. İyi misin?
Bu kez ne oldu? Tamam. Benim burada işim başımdan aşkın.
Tamam, buradan sonra bize buluruz.
Ama söz verdim.
Hayırdır ortak?
Ortak, bugün senin doğum gününmüş.
O nereden çıktı ortak?
Ortak, Polat Alemdar bugünü senin doğum günün ilan etti. Sana hediye yolladı.
E ortak. Bu oğlan senin harbi ayarını bozdu. Hediye mediye nedir? Ne aldın? Oyuncak ayı mı?
Vallahi bir ayı aldım. İster oyna, ister zıpla.
Vay ortağım benim.
Beni öpeceğine bunu öp.
Öperim. Çok öperim.
Bana müsaade ortak. Şerefsiz Cevat'la işim var.
Daha yakmadın mı onu?
Yaş odunmuş. Yanmış ama tutuşmamış. Ha. Pedere selam söyle. Bir dahaki sefere elini öpmeye gelirim. Hadi kolay gelsin.
Bir dilek tut. Birazdan yıldız kayacak.
Bulut, seninle uzlaşabiliriz.
Nasıl uzlaşacakmışız?
Beni bırakırsan Davut Bey seni affeder.
Ara gelsin, yüzüme söylesin. Ara!
Seni affedeceğim fikrine nasıl kapıldın? Sen affedilemeyecek bir şekilde bana ihanet ettin.
Efendim, Bulut'a ben söyledim sizin onu affedeceğinizi.
Kes sesini Yıldız.
Davut Bey, Bulut hatasını telafi edebilir. Burada her ikimizi de öldürebilirsiniz. Ama eğer bize fırsat verirseniz size en iyi şekilde hizmet edebiliriz. Ben şahsen Bulut'a kefil oluyorum.
Kendine avukat olarak bundan başkasını bulamadın mı?
Her zamanki gibi gereğinden fazla konuşuyor Davut Bey. Nasılsa arkada adamlarınız var. Beni öldürmek istediğinizde öldürürsünüz. Ama önce sizinle özel olarak konuşmam lazım. Adamlarınızı arabalarına yollar mısınız?
Girin içeri. Evet, seni dinliyorum.
Ben size ihanet etmedim. Bana verilen görevi yaptım. Sizin yanınızda bulunmak üzere özel görevlendirilmiştim. Bu görevi de başarıyla yaptım. Bana görev verenler sizin kaleminizi kırdığında size olan sevgimden ötürü buna engel oldum. Şimdi de bunun intikamını alıyorlar. Beni ortada sahipsiz bırakarak.
Vah vah vah. Bulut, insanı iyileştiren, ölümüne engel olan ilacın üstünde bile son kullanma tarihi yazıyor. Bakayım senin son kullanma tarihine.
Çoktan geçmiş.
Eğer bana fırsat verirseniz beni size karşı kullananlardan intikam alırım.
Seni iki kilometre yakınlarına bile sokmazlar.
Beni sokmazlar ama Polat Alemdar'ı sokarlar.
Polat da seni yanına sokmaz.
Memati sokar.
Bir şartla yaşamana izin veririm. Polat Alemdar'ın daima yakınında olacaksın. Ben sana sık dediğimde kafasına sıkacaksın.
Olur.
Ve bana ihtiyarların toplanma zamanını bildireceksin.
Zevkle.
Efendim çok teşekkür ederim. Polat Alemdar'ın öldüğü günü görmek için şimdiden sabırsızlanıyorum. Ama bana sorarsanız bu işi ertelemeyin. Yarın Bulut kafasına sıksın.
Yarın değil. Ben ne zaman istersem.
Davut Bey, Yıldız yaşarsa Polat Alemdar bana inanmaz.
Ben yurt dışına gidebilirim. Polat ölene kadar.
Bu riski almaya değmez. Öldür bunu.
Davut Bey! Davut Bey!
Gel göçmen bozuntusu da sana şeytanı göstereyim.
Canın cehenneme.
Görüyorum ki konuşturmuşsun.
Ellerini kaldır. Herhangi bir suçtan yargılanmıyor. Sana acıdığım için şanslısın. Yoksa seni içeri tıkardım.
Sana vurmak istemedim.
Senin dünyanda böyle mi özür dilerim?